Aa, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda vlogu çekiyorum. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte vlogu çekeceğiz. Oh, oh. Bak, iğnelerini size göstereyim. Uuu, battı lan. Kamerada yansıtıyordur iğneleri. Bak burası mesela iğne. Bak şurası. İki yer hem de. Neyse, bir şunu yerine bir koyalım abi. Oh, oh God. Şurada bizi ısıtan bir petek var. Burada bunu uyuyorum. Yatağımızı açalım. Uyuyalım hadi. Oğlum bunun burada ne işi var lan? Neyse, Nesli koymuştum. Nesli en son bu yataktaydı. Ah, uyuyacağım be, uyuyacağım uyuyacağım. Bak bak bak, yastığa uzanmıyorum bir de. Ah! Burada da bebek Nesli'nin yatağı var. Pisi pisi. Ayrı bunu. Neyse, video bu kadar olsun. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kısa bir oda vlog oldu. Bay bay.